Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte çok chill bir oyun oynayacağız. Farklı bir içerik olsun dedik. Hadi new game diyelim. Bir mesajımız var. Hemen okuyalım mesajı. Ayşe namaste, namaste, namaste. Bacı Ken. <laughs> Nice to meet you bacı. Buraları hemen topluyoruz. Bizi karı oyunu mu verdiniz ama? Bir de bu oyuna para verecek göt verenler. Karnım gurulduyor. O zaman benim yar. Ben bayağı şu an Facebook oyunu oynuyor gibi hissediyorum kendimi. Yeter ama. Aha bacı siken. It's only been a day. Uzun sürdü diyor. Seni çok özledim diyor. Seni daha fazlası daha sık. Evet. Hayatsız bir piçim çünkü her gün aynı oyunu oynuyorum.
Merhaba bacı siken. Düşünüyordum da keşke buluşabilseydik. Sen her zaman bana yardım ediyorsun. Her gün çok kibarca. Keşke senin için bir şeyler yapabilsem. Bir fikrim var. Şimdi beraberiz. Telefonu yere koy.
Ne yaptın lan? Ananı sikeyim, aynı ev. Aa! Yemin ediyorum roleplay yapmıyorum. İlk kez oynuyorum ben bu oyunu. Telefon operatörüm durmadan mesaj atıyor. Tamam ödeyeceğim faturanı abi. Abi vallahi ödemeye gidiyorum ya. Değişik bir oyun şu an yani. Benim çok ilgimi çek. Aa ışınlanıyor. Aa ne oldu? Cyberpunk'a mı geldi? Ananı... Bak ben bu oyuna chill diye girdim. Bataryasını mı değiştireceğim? Tamam. Sonuncu batarya da buraya. Makineyi tekrar çalıştıralım. Basalım düğmesine. Data transfer edildi. Ananı... Aa! Abla CTRL'ye basabiliyor muyum? Tam bir asosyal OE'yim yani. Bak ooo. Siktir et, boş ver ben. Ablacım ne yapıyorsun? Çok yanlış anlaşıldı da ben bunu thumbnail alırım bu arada. Tam böyle ergeni şey yapmak, sikerlemek yani. Burada diyor şey yok, yansıma yok diyor. Nasıl olur? Ananı... Bak. Ablacığım.
O annen domaltılacak.
Sen tuvalet duşa gir ya sen. Sen takıl, ben bulacağım bir yolunu. Tamam? Şaka şaka. Ya bak hayallerimizle oynama. Sen tam olarak ne istiyorsun?
82 Kerkük, 83 Musul, 84
Tekrardan mı yapacağım? Bir dakika, bizi oynatan biri mi var? Aa! Problemin ne? Ne görüyorsun ya da ne hissediyorsun? Söyle bana. Benim görüşüm blurlanıyor diyor. Ben problemin ne olduğunu biliyorum diyor. Aa, şaka yapıyorsun. Bak bir dakika, nereye gidiyoruz? Sadece hap mı vereceksin? Neyse alalım biz hapları. Gözlerimi niye kapattın ablacığım? What the? Evet, bir şeyler iyice ucubeleşiyor. Bir dakika, bu ev böyle değildi. Bu evin niye ikinci bir odası var? Lan o şey nerede? Biz baya oyunun içine girdik şu an. Ne oluyor ya? Biz oyunun içindeyiz dedim ama ben, değil mi? Değil mi? Adam reklam izliyor. Heh geldi. PES 16'ın var mı senin? Gel hadi video oyunu oynayalım. Bakıyorum da abonelerden gelen izlenme süresine abone olmayan kullanıcılar %91,5. Abone olan kullanıcılar ise %8,7. Kanala abone olmayı ne dersin dostum? O kadar videoyu izliyorsun buraya kadar. Hadi o abone ol ve videoyu beğen. Ha, iki tane oyun var. Oyunun içinde oyunun içinde oyun oynuyoruz şu an. Oo bir dakika. Bu güzel olabilir. Bring it on. Tamam. Tamam hadi gel. Come on.
KO bitch. Evet, çok fokusum. Ne sandın? Dışk, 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 dışk. Beni buraya kilitlersin ha? Ha? I'm gonna kick your ass. Not simply. Eline verdim işte.
私のベッドルームで。
Oynamayacağım. Ama oynamak istemiyorum. Hiç de oynayalım biraz da. Elom arasında bunu at. Aynen öyle, berabere. Hadi ben de bunu oynayacağım. Sende oyun yoktur yüksek ihtimalle. O ses ne? Gardıroptan gelen ses ne kardeşim? Sen duymazsın tabii, ben duyuyorum. Evet, birisi sanki orada içerideymiş gibi yani. Bir bakalım. Evden siktir olup gidebiliyor muyum? Böyle oyunlarda mutlaka öyle bir son olur. Adım gibi biliyorum. Böyle oyunlarda öyle sonlar olur. Hemen bakalım. Oradan çıkacak şey belli çünkü yani. Birazcık oyunun senaryosunu değil bayağı anladım yani. Şu oyunun içinde oyun var. Elemanların hepsini içeriyor da. Bak şimdi buradan bir eleman çıkacak. Ölü biri çıkacak yüksek ihtimalle.
何する
Niye açtırmıyorsun? Yani gördüm az önce zaten. Benden bir şey mi saklıyorsun?
信じてくれないの？私、何か間違って。
Neden bana inanmayacaksın? Ben neye yanlış yapıyorum? Benimle birlikte olmanı istiyorum. Tek istediğim bu. Ben de bunu istiyorum ama hala sen niye gardıropta takılı kaldın? Onun içinde ne var diyor. Sadece 4 oda var diyorsun ve 3 oda var bizim burada. Yani Q diyor.
わかっまたか。
Ama ben fırına bak.
中身が気になるんでしょ。それなら今すぐに確かめてみなよ。
Evet. Ney?